Yapıyorum abi. Ben işimi yapıyorum.
Ya arasana sen şu amirini ya.
Lütfen devam et yoksa polisi arayacağım şimdi.
Ama adam duruyor önünde.
Ara lan polisi sen de ne duruyorsun da?
Ya ben işim yok aşağıda. Ben yoluma gideceğim.
Ya arayın kimi arayacaksanız ya.
Açmayın ya kapıyı, durun ya. Arayın babam, bir dakika.
İşimiz var, gücümüz var ya. Senin artistliğinle mi uğraşacağız be adam ya?
Arayın polisi ya. Bu ne ya? Adam arayın ya. Adam da
Ya resmi çekti.
Çek resmini ya. Hayırdır?
Resmini çekti.
Abi ben işim var.
Açma.
Ben gideceğim. Benim işim var.
Ya polis arasanıza.
Şimdi ben de alacağım ha.
Adam şeyine güveniyor.
Açma kapıyı ya.
Açmadım lan.
Açmıyorum baba. Açma.
Ben gideceğim işim.
Açma ya. Bak sen abi. Çocuk. Abi. Bak çocuk var. Ya. Çocuk var çocuk. Lütfen.
Arayın ya.
Baba bak kadar git ya. Çocuk var.
Ya polis aramadınız mı?
Tamam bak.
Abi.
Abi benim işim var. Ben sefere gideceğim ya.
Ya müsaade etmeyin.
Ben açmam. Ben gideceğim.
Bak bak. Ay ay ay.
Aa. Ya polis aradınız mı? Daha yeni mi?
Abi benim işim var.
İşe güce gideceğim. Çıkar mısın şuradan? İşe gideceğim ben. İşe gideceğim, işe. Bakar mısın? İşe gideceğim ben ya. Seni mi bekleyeceğim? Allah Allah. Çık şuradan.
Tamam tamam.
Ben işim...
Ya polis arayın ya. Ya niye polis aramadınız sabahtan beri? Ay. Ya yapmayın Allah aşkına yapmayın ya. Ya vermiyor mu polis?
Ablacığım muhtar durağında bir şahıs ben belediye otobüs şoförüyüm. Camımı vurdu kırdı.
Tehdit ediyor. Tehdit ediyor de.
Şu anda peşimde, beni tehdit ediyor. Acilen bir ekip göndermenizi rica ediyorum.
Tam devam ederken bana tekrar yine bağırdı. Sağa çek lan dur diye bağırdı. İkinci kez tekrar yine bağırdı aynı şekilde. Ben bir sefer ışıklara gelince mecbur durduk. Kırmızı ışık yandı. Üstüme doğru geldi. Tam hareket edecektim. Ön kapıya 3 sefer vurdu. Kapıyı aç dedi. Ben de açamam diye söyledim. Dedim yine vuruyor. Kapıyı can güvenliğimden korktuğum için kapıları açmadım. Bir sefer arabanın önüne geçti. Arabanın <laughs> ön cama vurdu. Silgileri açtı, çarpıyor. Beni 2-3 dakika orada tuttu.
Arabanın soluna dolandı, cama vurdu. Vurdu, dedi aç camı. Ben dedim açamam. 2-3 sefer tekrarladım. En sonunda cama ne varsa gücüyle vurdu. Cam buz gibi <laughs> cam kırıldı. Ve karşıya geçti. Oradan ağrı beni tehdit ediyor. Diyor seninle görüşeceğiz.